Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet değerli kardeşim, Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerimize olsun. Teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller Sultan Nur Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ruh paki hallerine, ehl-i beytin ve ashabına, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemize, dünyamıza, metin ehli tevhidin ruhlarına. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali inneke hamidun mecid. Evet, sahabe efendilerimizi ne mal ne makam değiştirmedi. Rivayet odur ki Ebu Bekir Sıddık'ın emir, emir-il müminin olduğu zaman koyunlar vardı. Hatta bir sürü vardı diyen kişiler bile var. Ve kendi koyunlarını kendi sağardı ve bunun yanında da e, ihtiyaçlı olan e, kimselerin koyunlarını sağ verirdi. Emir-il müminin olduktan sonra yine sürüsünün başına geldi ve komşudan koyunlarını sağa verdiği bir kadıncağız kızına dedi ki, Ebu Bekir de oradaydı, duyuyordu sesi. Artık emir-il müminin oldu, bizim koyunlarımızı sağma işini bırakır dedi. Sağmaz, bize yardımcı olmaz. Çünkü onun işi çok, meşgalesi çok. Ve Ebu Bekir doğruldu, döndü, dedi ki, ey filan, vaktim olduğu müddetçe muhakkak ben burada gelip bu koyunlara sağıyorsam sizin de koyunlarınızı sağacağım dedi. Ve bunu bir gün örneklendirdi. Ve koyununu sağdığı kimselerin çocukları gelirlerdi. Ya Ebu Bekir, bizim koyunumuzu nasıl sağacaksın diye sorarlardı. Onlar da nasıl istiyorsunuz derdi. Biz köpüklü süt istiyoruz. Yani hızlı bir şekilde iki koyunun memesinden indirildiği zaman süt hızla indiğinde kabın içindeki süt ile hızla inen süt karıştığında köpük yapıyor. Yani hızlı sağım sonucunda köpürtülür süt veya biraz yavaş sağarsa köpürmez. Ebu Bekir sorardı, nasıl istiyorsanız der, o şekilde diyor, sağmaya devam ederdi. Efendimiz Peygamberimizin, Ehl-i Beyt'in, geçmişlerimizin ruhu belaların defi. Ya Rabbi rızan için El Fatiha.